Beşiktaş, Sergen Yalçın dönemi hayırlı uğurlu olsun. Solskjaer'le 1,5 saat içerisinde yollar ayrıldı. 2 saat sonrasında Sergen Yalçın'la anlaşmaya vardı Beşiktaş.
Evet.
3,5 saat içerisinde yol ayrımı ve yeni teknik direktör.
Doğru.
Ben bu açıdan tebrik ediyorum. İnanılmaz bir refleks, inanılmaz bir reaksiyon. Hayırlı uğurlu olsun. Fırat, ne bekliyor Beşiktaşları?
Ya çok fazla aslında bu arada ilk şununla başlayalım. Kap bildirimi gelmedi. Neden kap bildirimi gelmedi diye çok fazla soru var.
Evet.
Sanırım orada yani hem Sergen Yalçın'ın sözleşmesi hazırlanıyor ama hem de Solskjaer'in fesih kısmı da bildirilmesi lazım KAP'a. Yani o fesih işinin de bitmesi lazım. Büyük bir ihtimalle Beşiktaş Kulübü o fesih işlemi tamamlayacak. KAP'a fesih tam olarak resmi olarak o rakamlar bildirilecek. Fesih işi netleşecek. Ondan sonra Sergen Yalçın açıklanacak. Çünkü hocası varken borsaya açık bir şirket. Hocası varken Beşiktaş pat diye Sergen Yalçın'ı açıklayamaz. Ama bugün itibariyle tesise gitti. Antrenmana çıktı. Takımla ilk antrenmanını yaptı. Akşam saatlerinde de tesisten ayrılırken de zaten hani bir sorun yok. Herkes onu soruyor. Bir sorun yok. Sergen Yalçın artık Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü. Alanya'ya gidiyor. Takımın başında olacak. Tabii zor. Bir taktik antrenman yapıp Alanya'ya gidiyorlar yarın itibariyle. Zor. Ama bakacağız, göreceğiz.
Maça çıkacak.
Çıkacak, çıkacak.
Ha.
Bu arada Fenerbahçe'de Zeki Murat Göle büyük ihtimalle.
Olabilir. Doğrudur.
Takım başında.
Evet, o genelde...
Ne diyorsun ya?
Yani birisi anlaşılmazsa öyle olacak.
Allah Allah.
Ne? Evet, ciddi söylüyorum.
Zeki Murat böyle mi çıkacak?
Evet.
Veli dur, tamam dur.
Tamam, dağılmasın konu.
Girme Fenerbahçe.
Sadece hani bilgi verdim arada.
<laughs> Ondan sonra ne diyorduk? Solskjaer de bu arada kendi kaderini kendi çizdi. Çünkü başkan çok fazla etrafındaki isteğe rağmen, Sergen Yalçın isteğine rağmen veya yabancı başka bir hocaya gidelim isteğine rağmen Başkan Adalı çok arkasında durdu, güvendi. Bir kadroyla daha iyi işler yapabilir dedi. Ama sonuç itibariyle Lozan gibi bir takıma karşı oynanan futbol, çıkardığı kadro, abi inanılmaz bir kadro çıkardı bence. Oynanan futbol da bayağı kötüydü. Hızlı bir şekilde yarım saatte o işi konuştu hocayla. Bu kararı aldılar. Herkes şey diyor ya, Sergen Yalçın hazırdı, gelecekti falan. Hiç öyle bir şey yok. <clears throat> Şunu söyleyeyim bir kere. Kazansaydı devam ediyordu Solskjaer. Kazansaydı nasıl gönderecek mesela kazanan hocayı? Avrupa devam ediyor. Ligde ilk maçı kazanmış, nasıl gönderecek? Alanya maçına çıkacaktı. Alanya'yı yense yine devam edecekti. Yani orada Sergen Yalçın bekletiliyordu. Operasyon falan, onların hepsi hikaye, masal. Yalan onlar, gerçek değil yani. Hoca kendi ipini kendi çekti Solskjaer. Oynattığı futbolla. İçeriyle de bağı kopmuş vaziyetteydi son dönemlerde zaten. Çok fazla konuşuluyordu bu. Şimdi Sergen Yalçın geldi. Dün gece 1.30'dan 1'den 3'e kadar başkanla konuştular. Kadro planlaması yapıldı. Transfer istedi Sergen Yalçın. Özellikle kanat transferi istediğini biliyoruz. Tabii ikisinde son tarih 2 biliyorsun normalde Avrupa için ama Beşiktaş artık Avrupa'da olmadığı için 12 Eylül'e kadar transfer yapma kısmını kullanacak gibi gözüküyor. Solon alacaklar.
Sağ ön bence alınma ihtimali artık biraz daha yükseldi.
Herhalde o isim de Çerni.
Çerni
Sergen Hoca beğenmişti geçen seneden.
konusunda şey değil mi o kel adam? Kel adam diye anlatmış kendi programında. Kel adam iyi oyuncu diye. Kel adam büyük bir ihtimalle gelecek havası var. Bu arada şöyle bilgi vereyim. Oyuncu tamam. Oyuncuyla Beşiktaş tamam yani.
Çerni konusunda.
Evet, Çerni Beşiktaş'a gelmek istiyor. Oyuncuyla herhangi bir problem yok.
Sergen Hoca'nın yeni Ghezzal olur.
Olur değil mi? İyi oyuncu.
Olur, ben kesinlikle.
Bence de iyi oyuncu. Sol ön alacaklar. Ya sol bek kısmı çok konuşuluyor ama sol bekle ilgili bir hani Jurasek ne olacak ne bitecek ona biraz Sergen Yalçın karar verecek ama Beşiktaş hızlı bir şekilde 2 tane ya da 3 tane bir sağ bek takviyesi olabilir bu arada. Onu da söyleyelim. Bir sağ bek takviyesi. Beşiktaş 3 tane transfer. Bugün ayın 20-30'u 3 tane transferi 10 gün içerisinde ben 3 tane daha yeni transferin Beşiktaş'a gelme ihtimalini görüyorum. Uzun süredir Sergen Yalçın'dan sonra Beşiktaş çok sayıda yabancı denedi. Değil mi? 1 Valerian 1, Santos 2, Van Bronckhorst 3, Solskjaer 4. Sergen Yalçın'dan sonra denenmiş 4 tane yabancı hoca var ve bence Beşiktaş'ın en büyük problemi doğru yabancıları getirmedi. Geçiş oynayan, bekleyen. Abi dün Beşiktaş 1-0 mağlup. Lozan hücum ediyor hala. Beşiktaş bekliyor geride.
Evet.
1-0 mağlupsun yani. Ve Lozan gibi takıma karşı.
5 tane savunmacıyla çıktım.
Bir lafı var Sergen Yalçın'ın. Belki kupa olmaz, belki şampiyon yapamayabilirim daha önce eskiden. Belki şampiyon yapamayabilirim, belki kupa kazanamayabilirim ama ben istenen oyunu oynatırım diye. Açıkçası dönüp baktığımızda Alanyaspor, Malatyaspor oralarda oynattığı hücum futbolu, sonra Beşiktaş yaşadığı şampiyonluk. Ben de Sergen Yalçın'ın taraftarın hoşuna giden oyunu oynatacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun. Umarım Beşiktaş'ın üzerindeki kara bulutlar dağılır. Çünkü artık yani Lozan'a da elenerek bence dibin de dibini görmüş vaziyette. Bundan sonra umarım Beşiktaş'ın için daha yukarı çıkma dönemi başlar.
Barış Yurtseven, sen nasıl yaklaşıyorsun Sergen Yalçın hamlesine?
Sen izledin mi maçı?
Hangi izledim.
Nasıl kadro?
Yani Mourinho arasındaki fark, Mourinho kötü insan. Bu kötü insan değil ama bence bu da ayrılmak için bir kadroyla çıktı orada sahaya.
Değil.
Yani Emirhan'ı beşlinin solunda, bilmem Taylan değil mi?
Hı.
Stoper, sol stoper, Svensson sağ stoper. Yani o da bence
Bence biraz dağıldı mental olarak son dönemde.
ayrılmak için oraya çıktı. Zaten hani yapı olarak da birisi değil. Yani kırılgan birisi, yumuşak birisi hoca. Ve o yüzden böyle bir karar aldı Beşiktaş. Ben Beşiktaş'ın aldığı karar doğru buluyorum. Yapacağı En önemli hamle Sergen Yalçın hamlesiydi. Ve yapacak başka bir şey yoktu yani. Bu saatten sonra yabancı etkisi olumlu olur, pozitif olur.
Etkisi nasıl olur?
Camianın içerisinden insanlar.
Beşiktaş'ın kadrosu için ne düşünüyorsun? Yani <clears throat> sağ kanat ve sol kanatta transfer edildikten sonra.
Şimdi Beşiktaş'ta Fenerbahçe bir değil Veli. Beşiktaş'ta resmen bazı mevkilerde personel eksiği var.
Hayır, sağ kanat ve sol kanat transferi yapıldıktan sonra diyorum, ne düşünüyorsun?
Yapıldıktan sonra da Beşiktaş'ın
Mesela Çerni ve iyi bir sol kanat oyuncusu alındıktan sonra.
ben bir tane daha kreatif orta sahaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Ve o zaman bir sağ bek de alacaksa ki Fırat alacak,
Fırat, var mı sağ bek ihtimali?
İstiyorlar. Svensson'un gitme ihtimali var. Bir çok dillendirilmese de Zeki Çelik mevzusu bir konuşuluyor. Zeki Çelik de Beşiktaş'ın
Mantıklı bir hamle.
çok iyi olur.
son transfer postunu beğendi biliyorsun, pat diye bir anda.
Öyle mi?
Öyle bir muhabbet de oldu. Zeki Çelik'le ilgili bir yanılmıyorsam öyle bir şey de gördüm.
Çok mantıklı bir hamle.
Ya bir sağ bek alacaklar diye tahmin ediyorum. Svensson da çok geçen sene düşününce, pardon şampiyonluk senesini düşününce Sergen Yalçın Rozier'den çok fazla faydalanmıştı. Sergen Yalçın hücumcu bek, en azından bir tarafta çok hücumcu bek seviyor. O yüzden de oraya bir gidip gelen bek isteyecektir diye tahmin ediyorum.
Temposu yüksektir Zeki'nin. Tabii.
Bakalım ihtiyaç var mı? Bence %100 sağ beke bence ihtiyacı da var Beşiktaş'ın. Zeki de doğru profil. Olur mu bilmiyorum. Bu arada olur demiyorum bakın ama
Bu arada bazı oyunculardan da çıkması lazım Beşiktaş'ın.
Çıkıyor işte.
bir şey söyleyeceğim, 14 oyuncudan çıktı, hala gidecek oyuncu var.
Yine çıkması lazım.
İnanılmaz bir enkaz bu arada.
Chamberlain ve Musrati'den çıktı en son.
Başkanı takdir ettiğim, en çok takdir ettiğim konu bu. 14 yabancıdan, 14 tane oyuncudan çıktı. O 3 yıllık enkaz kullanmadı hiç. Hakkını verelim. Ama 3 yıllık enkazı eritiyor. Bu transfer döneminde hakikaten eritti. Daha da çıkacak gibi gözüküyor. Kimlerden çıkması lazım dedin sen?
Ya bazı, ben olsam bazı yerlilerden de çıkarım. Yani orada ya bilmiyorum, orada yani artık bazı oyuncuların Beşiktaş'a katkısı yok görülüyor.
Salih falan mı?
Yani böyle ben olsam çıkarım ama böyle 3, 4 tane iyi kaliteli yabancıyla Beşiktaş
Çıktı ama Onur'dan çıktı, Tayfur'dan çıktı, Emrecan'dan çıktı.
Ben de aynı fikirdeyim bak. Yani o 3-4 tane o hamle, bahsettiğin hamlelerle birlikte Beşiktaş'ın hakikaten net olarak toparlayacağını ben düşünüyorum.
içerisinde olan.
Yani ben aynı fikirdeyim.
Şimdi sola Rıdvan geldi Veli. Tamam, sol kapattık yani.
Jurasek Rıdvan ikilisi. Bu arada Jurasek bir de Sergen Hoca'yı bir görelim bakalım bir de.
Jurasek, Rıdvan orada.
Aynen.
Görelim dedi. Santfor'a Bilal geldi.
El Bilal Toure geldi.
Çok umutluyum ondan. Ben çok umutluyum ondan.
Mustafa gelecek oraya. Değil mi Hekimoğlu?
Hı.
Orta sahaya ben ama bir tane kreatif, yani nasıl söyleyeyim? Ya bazı maçları şöyle de oynayabilirsin. O kreatif olur. Rafa, bir de bu Rafa Silva'ya çok yük biniyor arkadaşlar. Çok biniyor yani. Bu tamam.
Sergen Yalçın'ın enteresan bir açıklaması var.
Güçlü olur.
Bu geçen sene içerisinde. Çerni'yi 8'de oynatabilirim gibi.
8 mi?
<laughs> Evet, öyle bir o ondan bahsederken 8'de oynatabilirim diye bir
Bence oyun kurucu kanat gibi olur yani daha çok.
8 değil de hani 10 tamam da 8 nasıl yani?
Ya şey gibi mesela
Ya biraz şey de bir oyuncu ya, biraz böyle çok mücadele eden, inatçı
O
atıyorum Ndidi, Orkun Çerni gibi orta saha.
vesaire.
Rafa?
Kanada atacak herhalde.
Hayır, yani
Rafa Silva Kanada.
Kanatta kanat performansı iyi bence.
ama şey olarak
Niye abi burada herif santrforun içine yanına şimdi bak senin uzun bir santraforun var.
şimdi yer değişiminde olarak da oynayabilirler oyuncular yani.
İndiren henüz o pozisyona gelmedi ama oynayacak öyle. Oynamazsa Bilal oynar. Ama şimdi bu santrforun yanına iyi sokulan bir oyuncuyu sen kanatta bilmiyorum.
Forvet'in arkasındaki şöyle, forvetin arkasındaki oyuncu Rafa olsun, sağdaki Çerni olsun.
Ya hoca daha iyi bilir, görür. E tabii.
Çerni Rafa zaten kendi arasında işbirliği yer değiştirirler.
Ya olur ya Yunus'la şey gibi oluyor. Sane, Barış yani bunlar ya da Kerem gibi.
Milli takımda Kenan'la Kerem gibi mesela.
Ya bunlar olur. Futbolda da hani şöyle hani Beşiktaş'ın zaten kanat sıkıntısı var. Yani Beşiktaş'ın yani ben Rashica'yı satmayıp iki kanada ihtiyacı var.
Raşit Sergen Hoca oynatmaz.
Yani Rashica Beşiktaş gibi bir kulüpte
Geçen seneden açıklaması da var. Bayağı iddialı bir açıklama. Orada tek kalan artık geriye Rashica kaldı.
Abi gönder
bir defa Beşiktaş'ta oyuna girer Rashica.
iki kaç bence fiyatla falan bakılmadan elden çıkması lazım yani.
Bu arada sakatlık problemi yaşamazsa, ben geçen sene 3 maçını net olarak 90 dakika izlediğim için söylüyorum. El Bilal Toure gerçekten yetenekli ve iyi oyuncu. Çok iyi oyuncu.
Çok tam İnönü stadına göre bir santrafor aldı biliyor musun Beşiktaş?
Eğer sakatlık sorunu yaşamazsa acayip oyuncu bak. İnanılmaz oyuncu bak yani.
Tam stadyuma göre adam aldı. Gerçekten o coşkuyla çok iyi olur bence.
Ben Sergen Hoca'nın net olarak dokunuş yapacağını bak yürekten söylüyorum bunu ve Beşiktaş'ın kesinlikle ve kesinlikle toparlanacağını düşünüyorum. Milli aradan sonra bu süreç başlar. Hatta ve hatta belki Alanya maçında başlayabilir de kadro tam o anlamıyla %100 böyle de aynı oluşmadı ya. Milli aradan sonra kesin olarak Beşiktaş'ın dönemi başlar.
Evet. Ya bence de öyle.
Çok net söylüyorum bunu bak yani.